Merhaba, benim ismim Buket Toker. Yaklaşık dört aydır Serbay'da grafik tasarımcı olarak çalışıyorum. Daha önceden mimarlık ve animasyon bölümleri okudum. Farklı sektörlerde deneyimlerim oldu ama en son grafik tasarım. Serbay'ı şu şekilde buldum. Bir arkadaşım aslında bana tavsiye etti. Daha önceden başka bir arkadaşı burada staj yapmıştı. Bana Düzce'nin en büyük yerleri olduğunu söyledi. Ben de bu şekilde başvurdum buraya. Bu dört aylık sürecin yoğun olduğunu söyleyebilirim. Serbay'ın bünyesinde çok fazla farklı sektörden markalar var. Bu yüzden farklı farklı sektörde bir sürü deneyim sahibi olma, hem grafik hem de sosyal medya anlamında çalışma fırsatı buldum. Yoğun ama güzeldi. Yenilikçi olduğunu söyleyebilirim. Birçok yeni çıkan şeylerin peşinde koşuyoruz. Öncü olduğunu söyleyebilirim. Düzce'de öncü bir markayız. Aynı zamanda sanırım yoğun olduğunu da söyleyebilirim. Serbay yoğun bir şirket <laughs> çalışma alanında. Yani buradaki ekip arkadaşlarımı çok seviyorum gerçekten. Özellikle de son bir buçuk ayda çok güzel bir dinamik yakalamıştık. Çok güzel çalışmıştık. Çok mutluyum. Serbay benim için çok güzel bir deneyim oldu. Dört ay geçti belki ama ben seneler geçirmiş gibi bir şey hissediyorum. Çok güzeldi. Herkesin muhakkak yani hayatında Serbay'dan bir parça olması gerektiğini düşünüyorum. Görüşürüz.